Herkese selam arkadaşlar. Ben Musa. Arkadaşlar, hayatta kalma serimizin dördüncü partına, yani son bölümüne herkes hoş geldi arkadaşlar. Bugün arkadaşlar madene ineceğiz sizlerle beraber. Ve arkadaşlar madende neler yapabiliriz onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle sarmaşık olmayan bir odun bulabilirsek onu kıracağım. Heh, bulduk arkadaşlar. Hızlıca arkadaşlar odun kırıp kendime tahta kazma craftlayacağım. Madende arkadaşlar tabi yaratıklar da olacak. O yüzden kılıç da craftlamam lazım. Kendime ama arkadaşlar taş kılıç craftlayacağım. Çünkü arkadaşlar bir zombi şey yapabiliyor arkadaşlar. Tahta kılıçla daha uzun sürede ölürken taş kılıçla daha kısa sürede öldüğü için arkadaşlar ben kendime taş kılıç craftlayacağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar tabii de taş kazma da craftlayacağım. Arkadaşlar şimdi hızlıca yapalım isterseniz arkadaşlar, o gelen seslerden de kusuruna bakmayın, oyundan geliyor arkadaşlar sesler. Arkadaşlar hızlıca şöyle tahtamızı craftladık arkadaşlar. Hızlıca çalışma masamızı da yaptık arkadaşlar. Hızlıca şöyle koyduk şuraya arkadaşlar. Ondan sonrasından şöyle arkadaşlar hızlıca taş tahtaları da alalım şuradan. Çubuk craftladım. Arkadaşlar şöyle birazcık daha tahta craftlayalım. Sonra kazma craftladım arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi arkadaşlar kendime taş craftlayacağım, yani taş kazacağım. Ondan sonra da arkadaşlar taş kazma, taş kılıç falan craftlayacağım arkadaşlar kendime. Arkadaşlar şimdi tabi demir bulacağız madenden. Demir bulacağımız için demirleri de ısıtacağız. O yüzden arkadaşlar fırın da yapmamız lazım. Taş fırın. Neyse arkadaşlar ben çok konuştuğumu fark ettim. Birazcık arkadaşlar konuşmayacağım. Arkadaşlar taş kıracağım. Evet arkadaşlar. Bence yeterli taşımız oldu arkadaşlar. Arkadaşlar gelen seslere de dediğim gibi tekrardan kusura bakmayın. Hepsi arkadaşlar oyundan geliyor. Evet arkadaşlar bakın. Fırınımızı hemen yapalım isterseniz. Fırınımızı yaptık arkadaşlar. Taş kazmamızı yaptık. Şöyle çubuk oluşturduk tekrardan arkadaşlar ve taş kılıcımızı da yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar madene girmeye hazırız galiba. Şimdi arkadaşlar hızlıca madene girelim. Eğer arkadaşlar maden yolunda bir at falan görürsek arkadaşlar onları da öldürürüz ki şey yaparız arkadaşlar. Onlardan da deri çıkıyor arkadaşlar. Onlarla zırh yaparız kendimize. Ve arkadaşlar madendeki yaratıklara karşı daha hızlı, yani daha güçlü bir performans sergileyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi oyunu bitirmeyi de gösterecektim normalde sizlere. Ama arkadaşlar bu hayatta kalma serisinde arkadaşlar izlenmeler bayağı bir düştü. Eğer arkadaşlar ama bu videoya arkadaşlar güzel bir like sayısı falan gelirse arkadaşlar, o zaman arkadaşlar oyunu bitirmeyi de göstereceğim tabii ki de sizlere. Yani arkadaşlar bu son da olmayabilir. Neyse arkadaşlar şurada bir maden gördüm. Hızlıca gireceğim. Şurada arkadaşlar kömürleri kazacağım hızlıca. Taş kazmayı bulamadım arkadaşlar. Heh, buldum.
Arkadaşlar yine aynı kural. Onu ölürsem arkadaşlar video biter. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben arkadaşlar önceki bölümde işte yaratıklara karşı ne yapabileceğimizi göstermiştim. Ama arkadaşlar o bölümde arkadaşlar yaratıklar beni sıkıştırmıştı arkadaşlar. Oradan zor kurtulmuştum ben. Çok zor kurtuldum arkadaşlar. Ve arkadaşlar ama sizler için yine böyle tehlikeli işlere giriyorum arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar bir aboneyi bir like'ı çok görmeyin bana. Arkadaşlar eğer 950 aboneyi de geçersek arkadaşlar sizlere söz veriyorum ki arkadaşlar daha iyi ve daha güzel videolar gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben bu madene gireceğim ama hızlıca meşale yapmak istiyorum kendime. Şimdi arkadaşlar madene falan girmek sıkıntı değil, zombilerle savaşmak falan ama arkadaşlar iskelet ve creeperlar da oluyor madenlerde. O yüzden arkadaşlar dikkatli ilerlemem lazım. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar tehlikeli bir şekilde ama maden. Evet, zombilerin sesi geliyor. Şu taraftan gideceğim arkadaşlar. Bu taraf su dolu arkadaşlar. Bu taraftan gideceğim hadi. Demir nasıl bulabilirim arkadaşlar? Ona bakacağım şimdi. Bu taraf arkadaşlar çıkışa gidiyor. O zaman biz içeri girelim tekrar. Yoldaki meşaleleri toplamayacağım arkadaşlar. Lazım değil aslında. Evet arkadaşlar. Suda bir zombimiz var bizim. Teker teker gelin. Evet arkadaşlar. Bu tarafta arkadaşlar çok yaratık var. O yüzden arkadaşlar kılıcım elimle gideceğim. Arkadaşlar şansım yok. Arkamdan geldi arkadaşlar, ödüm koptu. Şöyle şurayı kapatalım arkadaşlar ki. Hayır. Arkadaşlar yaratıklar doğuyor, görüyor musunuz?
Hayır arkadaşlar, öldüm. Arkadaşlar neyse, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Aniden doğdular ve beni öldürdüler arkadaşlar. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın.